Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte Minecraft Efsane Farmlar serimin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet, bugünkü farmı başlıktan da görmüş olduğunuz gibi cobblestone farmı. Onun için ne yapacaksınız? Öncelikle buraya işte yani ben burada göstereyim. Bir kere kıracaksınız. Sonra gene kıracaksınız. Ve buraya bir kere kıracaksınız. Bir, iki. Tam böyle olacak. Tamam, bakın burayı bir kere kırıyorsunuz. Burayı iki kere. Burada da sadece iki kere bir kere yani. Öyle. Şimdi lav kovası ve su kovası. Evet. Su kovasını buraya koyuyoruz. Lav kovasını da buraya koyuyoruz. Olmadı. Evet. Bunu yapmak için şey lazım arkadaşlar. Bir dakika. Bunu yapalım. Bunu buraya koyacağız ve bunu da buraya. Olmadı. Su çok hızlı geliyor arkadaşlar. Bunu buraya koyacaksınız. Ve bunu da buraya. Evet. Şimdi bunu kırdıkça ha, ben yanlış yapıyorum. Bir dakika arkadaşlar, bakın. Lav kovasını buraya. Evet, değil mi? Buraya da su kovasını. Evet. Oldu şimdi. Evet. Ve bununla cobblestone.